dört D Kamu İşçileri T V kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle videoya geçmeden önce abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bu tablo benim kendi hazırlamış olduğum tablo değil bu arada. Bunun da bilgisini vereyim. Şimdi çalışma günü otuz, günlük ücret yüz doksan altı T L on altı kuruş demiş. Arkadaşlar bu yüz doksan altı T L şöyle yüzde on iki zam geldiği zaman. Hani şimdi bizlere zam artı enflasyon gelecek ya. Bu geldikten sonra oluşabilecek işçinin tahmini olarak net geliri burada olacaktır. Bir de şunu söyleyeyim, bu galiba ilk kez toplu iş sözleşmesine giren bir işçi için değil. Çünkü burada dört yüz yirmi iki T L sosyal yardım tutarı denmiş. Normalde ilk kez girenlere dört yüz on bir T L. Tabi buna da yüzde on iki zam gelse bu yine beş yüz liraları falan bulur herhalde. Çalışma günü otuz, çalı-, tatil çalışma tutarı elli iki. Burada tatil çalışma tutarı da olmuş. Yol yemek günü yirmi iki, sosyal yardım tutarı dokuz yüz yirmi iki T L seksen iki kuruş. İkramiye yok, S G K günü otuz, ücret tutarı altı bin altı yüz kırk dokuz T L seksen iki kuruş. S G K işsizlik işveren katkısı yüzde iki, yüz, yüz elli bir T L. Burada tahakkuk tutarı dokuz bin üç yüz yirmi sekiz T L olmuş. Arkadaşlar burada gelir vergisi de var bu arada. Gelir vergisiyle ilgili ortada hala bir muamma var. İşçi yol yardımı yirmi iki günden arkadaşlar iki yüz seksen dört T L denmiş. İşçinin otuz günlük yevmiyesi beş bin sekiz yüz seksen dört T L denmiş arkadaşlar. Günlük yüz doksan altı T L'den. İşçi sosyal yardım altı yüz dokuz T L. Yukarıdaki dokuz yüz on, yukarıda baktığımız zaman sosyal yardım tutarı galiba hepsi içinde de olabilir arkadaşlar. Çünkü bakın burada altı yüz dokuz T L olmuş. dört yüz on bir T L yüzde on iki zamlan beş yüz elli liraları falan bulabilir. İşçi hizmet primi burada arkadaşlar gün saat yirmi beş demiş, tutarı yedi yüz altmış beş T L. Şimdi arkadaşlar bu hizmet priminden kastı bazı kurumlarda yüzde on üç hizmet zammı var. Bunu söyleyeyim. Bu onun tutarı. Yani sizler de maaşlarınızdan bunu indirerek aslında net maaşımızı görebiliriz. Sosyal yardıma baktığımız zaman yedi diyor, yirmi sekiz T L. Gece çalışma dokuz nokta on beş ama burada sıfır gece çalışma olmadığı için. İlave T D ödemesi arkadaşlar yok. Bundan sonraları yok. Buradan arkadaşlar kesinti asgari geçim indirimi üç yüz yetmiş beş T L olarak hesaplamış. Bu bekar bir işçinin parası üç yüz yetmiş beş T L. Net ödenen beş bin altı yüz yetmiş dört T L demiş. Bizlerde yüzde on üç olmadığı için bunu kesersek bizler için net ödenen de dört bin dokuz yüz elli dört bin dokuz yüz seksen falan olacaktır arkadaşlar. Ben daha net bilgiler geldikçe sizlere bu bilgileri vermeye devam edeceğim arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.